Sen de buradaki Big Time oyuncuları çıkartmak istiyorsun ama nasıl yapacağını bilmiyorsun ya da ücretsiz paket nasıl kazanılır bunu da bilmiyorsun. Aslında çok basit arkadaşlar. Ben mesela şu an 20 tane ücretsiz açma hakkım var. Ana sayfada görevler var. Sonra hedefler ve 30. yıl ilk baştakine tıklıyoruz. Burada görevler var arkadaşlar. Bizim alacağımız şey hedefleri tamamlayın diyor ya. Tesadüfi anlaşma. İşte biz onu almamız gerekiyor. Bunu nasıl alabiliriz? Maç yaparak bunu almıyorsun. Nasıl alıyorsun? Mesela altındaki görev var ya. Yapay zekaya karşı maçlarda galip gelin diyor 3 defa. Bunu yaptıktan sonra burada başarılan 4 yazıyor ya. Bak şurada daha net göreceksiniz. Başarılan 4 ya. Onu 6 yaparsan bundan bir tane alıyorsun. Sonra başarılan 10 yaparsan bir tane daha alıyorsun. Ondan sonra 14, 16 yaparsan buradakilerin hepsini alabiliyorsun. Yani ilk önce hedefleri tamamlayın derken diğer görevleri tamamladığınız zaman zaten bunu alıyorsunuz. Yani bunu almak için maç yapmayacaksınız arkadaşlar. Şunlar için maç yapacaksınız. Yapay zekaya karşı olabilir. PvP modda olabilir. Etkinlik turu olabilir. Ya da başka etkinlikleri oynayarak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu hedefleri yaparak siz de hediye paketi jeton alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada yazıyor bak. Yapay zekaya karşı maçlarda galip gelmeniz gerekiyor. Gösteri ve antrenman hariç diyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani etkinlikleri oynayacaksınız. Ve yanında ok var arkadaşlar sağ tarafında. Ona tıklayarak size hemen zaten maç menüsüne götürüyor. Burada etkinlikler var. Yani şuradan tur etkinliğini oynayacaksınız. Bu etkinliği oynayacaksınız. Ben daha oynamadım. Oynayacağım ama. Ondan sonra diğer etkinlikleri de oynayabilirsiniz. Zaten yazar tur etkinliği diye yazar. Genelde yapay zekaya karşı oynarsınız. Şu alttakiler de arkadaşlar yapay zeka yazmıyor. Bunlar işte PvP olanlar. Eğer PvP yazmıyorsa, yapay zekada yazmıyorsa o PvP maçtır. PvP oynayabilirsiniz arkadaşlar. Online maç. Bu iki görevde PvP olması lazım arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Buradaki görevleri tamamlayarak oradan ücretsiz açma hakkı tamamlayabilirsiniz. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanala abone olmayı da unutma.